Mümin olmak belki biraz kolay ama müsaade buyurun da şöyle söyleyeyim. Mümin olmak belki biraz kolay ama mümin olarak ölmek oldukça zordur. Mümin olarak göçmek, bu fevkalade mühim bir hadisedir. Onun için <clears throat> etrafımıza, çevremize, yaşadığımız hayatın akışına çok dikkat etmek lazım. Çünkü hiç kimsenin elinde mümin olarak öleceğine dair bir belge, bir senet, bir garanti yoktur. Mümin olarak öleceğine ve mutlaka cennete gireceğine kesin gözüyle bakılan insanlar sadece kimlerdir siz söyleyin? Peygamberler aleyhisselamdır. Peygamberler tamam, onlara bir şey denmez. Ehl-i sünnet itikadına göre peygamberlerden başka hiç kimsenin cennete gideceklerine, gireceklerine dair kat'i bir ilahi vahye dayalı bir senet yoktur. O zaman hem korku içinde olmak lazım, hem de siz söyleyin, ümit içinde olmak lazım. Bakın, hem korku hem de ümit. Buna kitaplarımız ne diyor? Havfu reca. Beynel havfi ve reca. Müminin makamı budur. Peygamber değilse zaten olmaz. Bir müminin <clears throat> makamı beynel havfi ve reca, yani korkuyla umut arasında olacaksın. Cennetle müjdelendiği halde Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala anh, kerremallahu vecehehu, Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Kıyamet günü deseler ki bütün insanlar cennete gidiyor, bir kişi kalmış cehenneme gidecek, vallahi korkarım ki ben olabilirim. Yine dense ki bütün insanlar cehenneme gidiyor, bir kişi kalmış cennete gidecek, vallahi umudum olur ki ben olayım.
Umutlanırım ki ben olayım. Demek ki korkuyla ümit arasında olacaksınız, olacağız hepimiz böyle bir yolun yolcusuyuz. Hak Teâlâ rızasından, rahmetinden, cennetinden bizi mahrum etmesin kardeşler. <clears throat> Rahmet mevsimi olan Ramazan cidden çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Onun yaklaşmasına karşılık biz de ruhen yaklaşalım, manen yaklaşalım, maddeten yaklaşalım, vicdanen yaklaşalım, cüzdanen yaklaşalım. Gönüllerimizi, bütün manevi değerlerimizi yeniden gözden geçirip Ramazan-ı Şerif'e yakınlığımızı hazırlayalım. Evet.